Muharrem İnce Kahta'da. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce bir dizi ziyaret ve açılışlarda bulunmak üzere Adıyaman'ın Kahta ilçesine geldi. Kahta'da partililer tarafından karşılanan Genel Başkan Muharrem İnce otobüste şehir turu atarak vatandaşları selamladı.
Hayırlı işler. Boş ayakkabı kutusu var mı? He? Dolar koyacağım biraz.
Memleket Partisi Kahta İlçe Başkanlık binasının açılışını gerçekleştiren Genel Başkan Muharrem İnce, burada yaptığı konuşmasında hem ekonomiyi eleştirdi hem de altılı masanın da umut vermediğini söyledi. Türkiye'nin 20 yıllık bu yıpranmış ve yorulmuş iktidardan kurtulması gerektiğinin altını çizen Genel Başkan İnce, doları 1,5 liradan alıp 19 liraya getiren bu iktidardır. Çiftçinin traktörünün deposunu dolduramayan bu iktidardır. Emekliler geçinemiyorsa sorumlusu bu iktidardır. Türkiye'ye vaat ettiği hiçbir şeyi gerçekleştirememiştir diyerek iktidarı eleştirdi.
Türkiye 20 yıllık bu yıpranmış, bu yorulmuş iktidardan kurtulmalıdır. Mutlaka kurtulmalıdır. Doları 1,5 liradan alıp 19 liraya getiren bu iktidardır. Çiftçinin traktörünün deposunu doldurmayan bu iktidardır. Emekliler geçinemiyorsa sorumlusu bu iktidardır. Türkiye'ye vaat ettiği hiçbir şeyi gerçekleştirememiştir. İlk 10 ekonomi arasına girecektik. 18.likten 23.lüğe düştük. Kişi başına 25 bin dolar gelirimiz olacaktı. 10 bin dolar bile yok. Türkiye'nin milli geliri 2 trilyon dolar olacaktı. 1 trilyon dolar bile değil. 500 milyar dolar ihracatımız olacaktı. Bunları hep 2023 için söylemişlerdi. Söylediklerinin yarısı bile olmadı. Türkiye yoksullaştı. Ama altılı masada umut vermiyor. Anlaşamıyorlar. Geyik muhabbeti yapıyorlar. Küçük altın günü, çeyrek altın günü gibi toplanıp toplanıp dağılıyorlar. Zeytinyağlı yiyorlar, dolma yiyorlar, organik besleniyorlar. Ama ortada bir çözüm yok. Memleket Partisi'nin sloganı şu: ne sağdan ne soldan, Atatürk'ün yolundan. Ne cumhur ne millet, tek yol memleket. Eğer bir pazar günü sabahın 10'unda Adıyaman'ın Kahta ilçesinin ilçe başkanlığını açıyorsak bu çocuk okuyacak demektir. Birinci parti olacak Memleket Partisi, bunu da herkes görecek. Hepinize teşekkür ederim.
Memleket Partisi Genel Başkanı, Memleket Partisi Genel Başkanımız Muharrem İnce sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Sağ olun, var olun.